Kanalıma hoş geldiniz. Ünite kodu, özellikle işçi çalıştıran işverenlerin sürekli ihtiyaç duyduğu kodlardan birisidir. Bu içerikte ünite kodunun ne olduğu ve nasıl sorgulanabileceği konusunda kısaca bilgi verilmiştir. Video içeriğine geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Ünite kodu, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda tescilli işyeri dosyası olan diğer bir ifade ile sigortalı çalıştıran işverenlerin bağlı olduğu il, ilçe Sosyal Güvenlik Merkezi'nin tespiti için kullanılan koddur. Ünite kodunun ilk iki numarası işverenin bağlı olduğu Sosyal Güvenlik Merkezi'nin il plaka kodundan oluşur. Diğer iki numara ise bağlı olduğu ilçeyi gösterir. Örneğin, İstanbul Kadıköy Sosyal Güvenlik Merkezi ünite kodu 3413'tür. Ankara Rüzgarlı Sosyal Güvenlik Merkezi'nin ise ünite kodu 0602'dir. Örnek iş yeri sicil numarası üzerinde ünite kodunu ekranda sizinle paylaştım. 7 haneli işveren sicil numarasından sonra gelen 4 hane ünite kodudur. Görsel üzerinde işaretledim. Ünite kodu sorgulanması, SGK işveren sisteminden kolayca yapılabilmektedir. Elinizde bildirge şifresi varsa, bu sistemden ünite kodunuza bakabilirsiniz. İlgili sayfanın bağlantısını videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Şifre yoksa, bordrolar veya tahakkuk fişlerinden de ünite kodunuza bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz.